Herkese merhaba, ben Neslihan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu yakışıklıyla bir video çekeceğim. Chevrolet Camaro. Bildiğiniz gibi ailelerimiz burada. Cihan'ın kuzeni de kısa bir süreliğine bizim misafirimiz oldu ve kendisi bir haftalığına bir Camaro kiraladı. Miami'den alıp Miami'ye bırakmalı. Yani Miami havaalanından alıp Miami havaalanına bırakmalı. Kiralama detayları, arabanın genel özellikleri, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Ama öncesinde ben birazdan bir test sürüşüne çıkacağım. Bakalım nasılmış, hep birlikte izleyelim. Hazır mıyız uçuşa?
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with how much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start.
Bas, ver, ver.
Missing someone is as normal. Missing someone and
Bu araba 2017 model Chevrolet Camaro. 8 silindirli, 6.2 litre motor hacmine sahip ve evet 455 beygir gücünde. Gerçekten çok hızlı, çok çabuk cevap veriyor ve duruyor da bastığınız zaman. Yani araba sürat için yaratılmış. Gerçekten mükemmel bir araba. 0-100'ü 3.4 saniye diye hatırlıyorum. 3.4 de olabilir, 3.2 de. Daha iyi bilen arkadaşlar varsa yoruma da yazabilir bunu.
Yani ara ara yine hız sınırlarını biraz zor, yani ara sokakta çok zorlamak istemiyoruz. Ama 200 saniyeliğine hızı arttırıp tekrar düşürüyorum. Yani o anın keyfi bile gerçekten inanılmaz yani ki ben o kadar araba meraklısı değilim. Araba kullanmayı severim. Ama şimdi insanların bu arabalara olan merakını şimdi daha iyi anlıyorum.
Bu araba daha önceden rezervasyon yapıldı. Daha evvelden kiralandı. 6 günlüğüne Türk lirasıyla 977 lira verildi. 6 günlüğüne. Gün başına değil bu fiyat. Toplam olarak 977 liraya geldi. Biz burada baktık, yakın tarihlere baktık. Acaba aynı fiyatlar mı diye. Yakın tarihlerde aynı fiyatlar değil. Muhtemelen önceden rezervasyon yapıldığı için.
Neredeyse bir ay kadar önce.
Evet, bir ay, bir buçuk ay önce yapıldı rezervasyonu. Muhtemelen daha erken rezervasyon olduğu için ucuza geldi. Ve evet, çok keyifli bir araba kullanması. Ben de kullandım.
Sen uzun süreli kullandın bir de Orlando dönüşünde.
Evet.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with how much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her.
Valla arabayı bilenler, sevenler zaten genel özelliklerini biliyorlardır. Cihan da birazcık bahsetti. Biz de Serkan abi sayesinde kullanma şansına eriştik. Biz de zaten gitmeden bir Mustang falan kiralamayı düşünüyorduk ki hala düşünüyoruz. Özellikle bu arabayı kullandıktan sonra daha çok düşünüyoruz. Böyle aslında kısa bir tur oldu. Hız limitlerini çok aşmak istemedim. Onlar birazcık otobanda güzel hızlı hızlı gitmişler ama en azından hevesimizi aldık bir şekilde. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Love with all your Missing someone. Love with, love with, missing someone. Normal, normal. I am sad and so lonely. I am sad and so lonely.